Günaydın. Bu sabah neredeyiz? Basel'deyiz. Gün o kadar hızlı başladı ki aslında kaldığımız yerden çıkıp otobüs durağından tren istasyonuna gelişimiz, istasyona girişimiz falan hepsini çekmek istiyorduk ama bayağı bir koştur koştur olduğu için direkt istasyonda başlattık videoyu. Şimdi ne yapacağız? Basel'den bir tren turuna başlıyoruz. Buradan çok ayaklı bir tur. Bakalım nerelere gidiyoruz. İlk istasyonumuz Interlaken. Burayı biraz gezeceğiz. Ondan sonra ikinci trenimize geçeceğiz. Devam. Biz trenden Ost'ta indiğimiz için merkezi gezmek istediğimizden West durağına geri dönüyoruz. Eğer siz trenle gelirseniz buraya West durağında inmeniz merkezi gezme açısından daha faydalı olur. Otobüste de 5 dakikalık bir mesafedeyiz. Bizim yanımızda çocuklar olduğu için yürümeyeceğiz ama yazın ve hava daha iyiyken gelmiş olsaydık West'te inip, Ost'ta inip West'e yürüyerek de gidebilirdik. Hani yürürken de şehrin dokusunu seyretmek bizim hoşumuza giden şeylerden biri. Seçim sizin. İster West'te inip direkt merkezi gezin, ister Ost'ta inip West'e doğru yürüyün. Burada dağlardan çok fazla yamaç paraşütü yapılıyormuş. Şu gördüğünüz uzunca büyükçe alan da o paraşütlerin iniş alanıymış.
Yürüyerek kanalın her iki yakasında da Interlaken'i gezdik, bitirdik. Şimdi tren istasyonuna geri dönüyoruz. Oradan doğru yeni trenimizle yeni lokasyona gideceğiz. Şehirden daha çok böyle hani dağları izleyebiliyorsunuz, yapıları izleyebiliyorsunuz ama yapacak çok böyle hani lokal bir şey yok. Daha çok dokuyu izlemek için, dokuyu görmek için gelinip bir saat mola verilip ikinci trenle devam edilebilecek bir lokasyon diyebiliriz burayla ilgili. Biz gene koştura koştura trene vardık. Şimdi ikinci lokasyonumuz olan Luzerne'e doğru gidiyoruz. Bu biraz daha özel bir tren. Yol boyunca da şeylerin, manzaraların kısa kısa videolarını alıp daha sonra ekleyeceğiz.
Bu arada dışarısı inanılmaz soğuk ama tren içi inanılmaz sıcak. Dolayısıyla hani kalın tek kat giyip çıkmayın kesinlikle. Muhakkak ince birkaç kat üstüne en son kalın bir şey giyin. Dışarıda dolaşırken gayet iyi oluyor. Ancak trenin içinde çok ciddi sıcaklık artışı olduğu için üzerinizdeki birkaç kattan kurtulmak isteyeceksiniz. Bu arada sadece hani göller, manzaralar, dağlar şeklinde değil. Burada aktif devam eden bir hayat var ve hani öğrendiğimize göre burada yaşayan insanlar öyle çok seyahat eden insanlar değillermiş. Çünkü burada ihtiyaç duydukları her şeyin olduğunu düşünüyorlar. Hani farklı yerleri görmek, gezmek gibi bir şeyleri yok, amaçları yok. Hani doğa burada, kültür burada, yemek burada. Hani herhangi bir yere seyahat etmemize gerek yok mantığıyla yaşıyorlarmış. Burası sadece hani böyle bir tren yolculuğu gibi görünüyor. Hani uzaktayken biz de özellikle videolarda, belgesellerde izlerken hani evet merak ediyorduk ama ne kadar büyüleyebilir ki insanı diye de bir böyle ufak bir soru işaretimiz vardı. Ama öyle değil. Yani hani kameranın gördüğüyle gözün gördüğü kesinlikle aynı değil ve yani canlı olarak görülmesi gereken bir yer. Luzern tren istasyonunda indik. Şimdi buranın çok meşhur bir köprüsü varmış. Onu göreceğiz. Orada da yeni görüntülerle sizinleyiz.
Evet, bahsettiğimiz Luzern'in o eski köprüsü. Şimdi bunun üzerinden geçip ondan sonra yeniden tren istasyonuna dönüp başlangıç noktamıza geri dönüyoruz. Luzern'i çok gezemiyoruz çünkü ufaklıklardan birinin çok ciddi ateşi çıktı. Bir an önce eve geçip ilacını vermemiz gerekiyor. Devam videolarda görüşürüz. Sabah saat 10'da başladığımız tren yolculuğumuzun akşam saat 17.30'da sonuna geldik. 3 ayaklı bir tren yolculuğuydu bu. Şu anda da eve gitmek için otobüs terminalinde otobüsümüzü bekliyoruz. İsviçre'nin bu klasik tren yolculuğu videosunun sonuna geldik. Görüşmek üzere.